AK Parti İl Başkanlığı İstişare ve Değerlendirme Toplantısı yoğun gündemli olarak Onhan Hotel Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. AK Parti İl Başkanlığı İstişare ve Değerlendirme Toplantısı, İl Yürütme Kurulu üyelerinin, ilçe başkanlarının, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilinin, ilçe belediye başkanlarının, kadın ve gençlik kolları başkanlarının katılımları ile gerçekleştirdi. Toplantıda 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerine yönelik yapılacak çalışmalar, AK Parti milletvekili aday adaylığı başvuru süreci, 6 Şubat'ta 11 ilde yaşanan asrın felaketi depremlerin etkileri ve Balıkesir'de misafir edilen 19 bine yakın depremzedenin ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik çalışmalar değerlendirildi. AK Parti İl Başkanı DT Ekrem Başaran toplantıda yaptığı konuşmada, 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerine yönelik yapılacak çalışmalar hakkında teşkilatı bilgilendirdi. Balıkesir'de AK Parti'den milletvekili aday adayı olacakların bir hafta içerisinde başvurularını yapması gerektiğini belirten AK Parti Balıkesir İl Başkanı DT Ekrem Başaran, Cumhurbaşkanımızın seçim kararını açıklaması ve imzalamasının ardından 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçim süreci başladı. AK Parti İl Başkanlığımıza, milletvekili aday adaylığı için başvuracak arkadaşlarımızın bir hafta içerisinde müracaatlarını gerçekleştirmeleri gerekiyor. Yani Cuma gününe kadar başvurular devam edecek. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, milletvekili aday adaylarının adaylık başvuru ücretlerini parti yerine AFAD'ın deprem hesabına yatırmalarını istedi ve tüm partilere de bu konuda çağrı yaptı. Aday adaylığı başvuruların tamamlanmasıyla 19 Mart'ta başlayacak teamül yoklamaları sürecinin ardından aday adayları tek tek mülakata çağrılacak, ardından Cumhurbaşkanımız listeye son şeklini verecek. Aday listeleri 7 Nisan'da SSK'ya teslim edilecek. Cumhurbaşkanımızın başkanlığında genel merkezde yapılan toplantıda adaylık başvuru ücretleri ile ilgili değerlendirmeler yapıldı. AK Parti'nin adaylık başvurusu için erkek adaylardan 20 bin lira, kadın ve genç adaylardan 10 bin lira, engellilerden ise 5 bin lira talep etmesi öngörüldü. AK Parti Balıkesir Milletvekili aday adayı olacak arkadaşlarımızın bu takvim sürecine göre hareket etmeleri gerekmektedir. Şimdiden aday adayı olacak arkadaşlarımıza başarılar diliyorum dedi.